Acılı Kripto'dan merhabalar. Ethereum tarafında iyileşme rallisi devam etmekte. Son birkaç gündür büyük bir fiyat düşüşünden sonra, Ethereum fiyatı tekrar iki bin doların üzerinde istikrar kazanmaya çalışıyor. Özellikle Ether balinaları satın almaya devam ettiklerinin verileri gelmeye başladı. Akıllardaki soru, Ethereum geleceği ne olacaktı? Satış, Ethereum'u bir karşı hamle başlamadan önce iki bin yirmi bir yazı tarihinin en düşük seviyesi olan bin sekiz yüz dolara geri itti. Ethereum şu anda tüm zamanların en yüksek seviyesinin yüzde elli yedi altında işlem görüyor. Mevcut teknik geri dönüş, öncelikle aşırı satım durumundan kaynaklanmaktadır. iki bin üç yüz beş dolarlık alan şimdi ilk güçlü direnç olarak hareket ediyor. iki bin yedi yüz otuz üç dolar ile iki bin sekiz yüz on beş dolar arasındaki bölge ancak bu fiyat işareti açıkça yeniden yakalandığında yatırımcıların odağına geri dönüyor. Haftanın en düşük seviyesi olan bin yedi yüz altmış altı doların altına sürekli bir düşüş, bin beş yüz dolar aralığında yeni fiyat hedeflerini harekete geçirebilir. Peki Ethereum tekrar yükselecek mi? Boğalar son günlerde ciddi şekilde cezalandırıldı. Devam eden çok yüksek rekabet oranlarına rağmen, Ether fiyatı bir karşı hareket başlamadan kısa bir süre önce iki bin doların altına düştü. İlginç bir şekilde, Ethereum balinaları büyük bir şekilde Ether biriktirmeye devam ediyor gibi görünüyor. Birçok yatırımcı Ethereum ikinci sıfırı ve iş kanıtından hisse kanıtına geçişi beklemeye devam ediyor. Bugünkü toparlanma, kısa vadede ilk toparlanma olarak görülebilir. Bu aynı zamanda on iki saatlik grafikte bir yükseliş ayrışması ve günlük ve haftalık grafiklerde aşırı satım göstergeleri ile örtüşüyor. Bununla birlikte, başka bir satış tehdidini azaltmak için Ether fiyatının şimdi zamanında iki bin yüz altmış dolarlık direncin üzerine çıkması gerekiyor. Optimal olarak, Ethereum önümüzdeki işlem günlerinde sarı direnç alanını iki bin üç yüz beş dolar ile iki bin dört yüz kırk sekiz dolar arasında başlatmaya çalışır. Boğalar ve ayılar arasında yönlü bir savaş zaten burada beklenebilir. Boğalar sarı direnç bölgesini yeniden ele geçirmeyi başarırsa, yatırımcılar yeniden iki bin yedi yüz otuz üç dolar işaretine odaklanabilirler. E M A elli, süper trend ve yatay dirençten gelen bu güçlü direnç, önümüzdeki ticaret haftası için ilk önemli fiyat hedefini temsil ediyor. Ethereum düşmeye devam edecek mi? Ayılar, Bitcoin'deki zayıflıktan yararlanıyor ve Ether fiyatını bir önceki yılın yaz aylarından en düşük seviyelere çekiyor. Ancak, bin yedi yüz on üç dolarlık kilit destek henüz çalıştırılamadı. Boğalar bin yedi yüz altmış altı dolardan piyasaya geri döndü ve Ethereum'da bir satışı engelledi. Ayılar satış baskısını sürdürür ve iki bin üç yüz beş doların güçlü direncin yeniden yakalanmasını engellerse, başka bir düzeltici hareket düşünülebilir. Önümüzdeki işlem günlerinde Ethereum bin dokuz yüz kırk yedi doların altına düşerse ve bin dokuz yüz iki dolardaki yirmi üç Fibonacci düzeltmesinden de vazgeçilirse, haftalık en düşük seviyenin yeniden test edilmesi beklenebilir. bin yedi yüz üç doların altına bir düşüş, grafiği tekrar bulanıklaştırıyor. Son olarak Ethereum tarafında on beş Mayıs'ta atılan popüler tweetleri sizlere sunuyoruz. Takipte kalmayı unutmayınız.